Bluetooth is connected successfully.
Devralabilir miyim ricası?
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebiyyinel mücahidi şehit. Sayın basın mensupları, Gülhane Eğitim ve Araştırma Hastanesi doktorları, sağlık çalışanları ve Gülhane Tıp ve Sağlık Bilimleri öğrencileri. Bugün burada on yedi Kasım Prematüre Günü, yirmi Kasım Dünya Çocuk Hakları Günü münasebetiyle Gazze'de ölümle karşı karşıya olan prematüre bebekler, Şifa Hastanesi başta olmak üzere işgal ve bombardıman altındaki tüm hastaneler, Siyonist işgale karşı kahramanca mücadele eden sağlık çalışanları, hasta ve yaralılar için bir ses olmak, Siyonist işgalciyi lanetlemek ve Gazze halkına destek olmak ümidi ve amacıyla toplandık. Hepiniz hoş geldiniz.
Rahmetullahi ve berekatuhu.
Sayın basın mensupları, kıymetli katılımcılar. Yaklaşık bir asırdır Filistin'de katliam, tehcir ve birçok insanlık suçu işlemek suretiyle varlık gösteren Siyonist işgal, iki bin beş yılından beri abluka altında tuttuğu Gazze'yi adeta bir açık hava hapishanesine çevirmiştir. Gazze halkını en temel insani haklarından mahrum bırakmış ve sivillere hedef alan askeri harekatlarla katliama tabi tutulmuştur. İşlediği insanlık suçlarıyla sicili bir hayli kabarık olan İsrail'in Gazze'deki son saldırıları ise soykırım boyutuna ulaşmıştır. kırk gündür devam eden ve tamamen sivillere hedef alan saldırılarda beş bini çocuk olmak üzere yaklaşık on iki bin Gazze'linin hayatını kaybettiği tespit edilmiştir. En az bir o kadarının halen enkaz altında olması pek muhtemeldir. İsrail başta hastaneler olmak üzere okulları, aşevlerini, camileri, kiliseleri ve evleri bombalamış, mülteci kamplarına saldırılar düzenlemiş, yaralıları taşıyan ambulansları dahi vurmuştur. Katliamlar devam ederken işgalci İsrail ablukayı derinleştirmiş ve Gazze'ye en temel insani ihtiyaçların dahi girişini yasaklamıştır. Gıda, ilaç ve temiz suya erişimi kısıtlı olan Gazze'de açlık ve salgın hastalıklar bir halk sağlığı sorunu olmaktan öte işgalin Gazze halkına karşı kullandığı bir silah haline almıştır. Bir avuç vicdanlı insanın meydanlarda yükselttiği isyanı istisna tutarsak, dünyanın sessizliği ve Avrupa ülkelerinin desteği İsrail'e katliamların dozunu arttırarak sürdürmesi için cesaret vermiştir. Önce içerisinde yüzlerce hasta ve yaralının olduğu, binlerce sivilin sığındığı hastaneler bombalanmış, sonra bizatihi İsrail askerleri tarafından bu hastaneler işgale uğramıştır. Şifa Hastanesi bir süredir kuşatma altında tutulmaktadır. Avlusundaki şehit naaşlarının gömülmesine dahi izin verilmemektedir. İsrail askerleri geçen hafta hastaneye operasyon düzenlemiş, silahlarıyla acil servise girmiş, doktorlar ve sağlık çalışanlarını hastalarıyla birlikte katletmiştir. Hastanenin ilaç ve tıbbi malzeme deposunu patlatmış ve hastane yönetiminin beyanına göre yaralıların bir kısmını gözlerini bağlayarak bilinmeyen bir yere kaçırmıştır. Hastanelere, hasta ve sağlık çalışanlarına yönelik işlenen bu suçlar, başta gayesi hayat kurtarmak olan biz hekim ve sağlık çalışanları olmak üzere tüm insanlık adına büyük bir üzüntü ve utanç vesilesidir.
Dün yirmi Kasım Dünya Çocuk Hakları Günü'ydü. Tüm dünyada çocukların sorunlarına dikkat çekmek ve toplumda farkındalık oluşturmak amacıyla kutlanan bir gün. Tam bugünlerde İsrail'in uyguladığı insanlık dışı ambargo sebebiyle Gazze'ye yakıt ve elektrik tedariği kesilmiş ve hastaneler hizmet veremez duruma gelmiştir. Bu durumdan en çok etkilenenlerin başında prematüre bebekler gelmektedir. Elektrik kesintisi sebebiyle yeni doğan yoğun bakım servisindeki bebekler küvezlerden çıkarılmak zorunda kalınmış ve onlarca bebek bu sebepten hayatını kaybetmiştir. Şu an yüz otuz prematüre bebek aynı sebepten ölüm riskiyle karşı karşıyadır.
Çocuklar ölürken sessiz kalınmaz. Çocuklar ölürken sessiz kalınmaz. Çocuklar ölürken sessiz kalınmaz.
Güncel olmayan verilere göre üç yüzden fazla sağlık çalışanı İsrail'in barbar saldırılarında yaşamını yitirmiştir ve yitirmeye devam etmektedir. Bizler hekim ve hekim adayları, hemşire, ebe ve diğer sağlık çalışanları olarak işgalci İsrail'in Gazze'de bulunan hastaneleri, hastaları, bebekleri, çocukları, yaralıları, sağlık çalışanlarını ve tüm sivilleri hedef alan barbar saldırılarını lanetliyoruz. Yaşanan bu soykırım karşısında sessiz ve duyarsız kalan yığınlardan beri olduğumuzu ilan ediyoruz. Başta vicdan sahibi tüm insanlara bu soykırıma karşı eliyle, diliyle ve kalbiyle karşı olmaya yönelik çağrımızı gerçekleştiriyoruz. Bugün Gazze'de küvezler bebeklere mezar oluyor. Gazze'de sadece bebekler değil, insanlık ölüyor. Türkiye'deki hekim ve sağlık çalışanları olarak Gazze'deki kahraman meslektaşlarımızı tüm dünya kendilerini yalnız bırakmasına rağmen kadınıyla, erkeğiyle, yaşlısıyla, çocuğuyla direnişe devam eden Gazze halkını ve onurlu mücadelelerini selamlıyoruz. Tüm kalbimizle her daim yanlarında olduğumuzu göstermiş oldukları sebata karşılık hayranlık ve bir o kadar da mahcubiyet içerisinde olduğumuzu ifade etmek istiyoruz. Buna mukabil barbar İsrail işgalinin her adımının büyük bir tiksintiyle karşısında olduğumuzu ve her daim olacağımızı buradan haykırıyoruz. Bu beyanımıza sizleri de şahit tutuyoruz. Gazze'deki ehlimizin zalimlerin işgalinden kurtulmasını ve işgalcilere karşı zafer kazanmasını Yüce Allah'tan niyaz ederiz. Selam olsun İzzet diyarı Gazze'ye. Selam olsun direnişin yiğit evlatlarına. Selam olsun özgür kadınlara ve erkeklere. Ve lanet olsun zalimlere ve onların destekçilerine.
Teşekkür ediyorum.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil murselin. Ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme ensur men nasaraddin. Allahümme hzul men hazelel muslimin. Allahümme ensur ihvanana fi Filistin. Vansur ihvanana fi şarkı Türkistan. Allahümme ensuril muslimine fi kulli zamanin ve mekan. Allahümme vahhid sufufel muslimin. Allahümme vahhid sufufel muslimin. Allahümme vahhid sufufel muslimin. Allahümme izzel İslam vel muslimin. Ya Rabbi, günahkar ellerimizi Gülhane hastanemizin avlusunda semaya değil senin rahmetini açtık, boş çevirme. Amin. Ya Rabbi, bin bir güzellikte cennet yurdumuzda, Türkiye'mizde yaşarken hemen yanı başımızda Filistin'de, Gazze'de kardeşlerimiz katlediliyorlar. Ya Rabbi, halimizi sana arz ediyoruz. Kardeşlerimize imdad eyle. Senin peygamberin lev enne ehles semai vel ardı işterakû fî demi mu'minin leekebbehumullahu finnâr. Eğer gökteki, yerdeki bütün canlılar bir Müslümanın kanının dökülmesine rıza gösterirlerse, bize ne canım ne olursa olsun derlerse, vurdum duymaz davranırlarsa, o kanı dökülen bir sabiden dolayı Allahu Teala gök ehlini, yer ehlinin tamamını cehenneme doldurur buyurdu peygamberin. Ya Rabbi, bundan korkuyoruz. Tarafımızı belli etmek için, zulüme razı olmadığımızı göstermek için burada bir araya geldik. Şu eylemimizi tesirli eyle. Kardeşlerimizin imdadına vesile eyle. Ya Rabbi, gözü dönmüş, tek işi Müslümanları katletmek olan çoluk, çocuk, kadın, ihtiyar, sivil, cami, kilise dinlemeden önüne gelen her şeyi yok eden bu katil İsrail'i kahru perişan eyle. Ya Rabbi, bunlar karşısında Türkiye'mizin önderliğinde bir an önce vicdanı olan insanların bir araya gelmesini, yeryüzünde adalete dayalı yeni bir güç oluşturmalarını nasip eyle.